Ha, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Birinci bu yapamadım bu. Hayır. <laughs> Şun şeyi neden beş iki yüz elli iki yüz altmış kupa söyleyeyim mi? Ya bu şey yüzünden kardeşimin hesabı. Şunları biriktirdim. Ve şu karakterleri kutularını da biriktirdim. E şu ikisini çıkardı. Rosa ve Barley. Şunları da kupa yolundan çıkardım. O zaman hadi sen ne yavrum şu.
Bekle kanka.
Crow'um var.
Video çekme uygulama. Mobizen.
Dostluk maçı. Ve ben şimdi kendi takım arkadaşımı çağırıyorum.
İlk bak bunu.
Sen başla. Bilmem nereye koy. Ben, ben buna şimdi vuracağım. Vurayım lan. <laughs> Vurdum. Geber. <laughs> Adamın yükünü aldım. E, bu şekilde yük kasacağım. Bir geber.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Xbox oyundan hemen geçelim.
Hop. Al sen de. Ya ne yapayım?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterlerimiz var.
Oo. Benim lan o.
Hemen yerleştiriyoruz.
Hop bam.
Şimdi de A'ya yerleştiriyoruz.
Xbox. Emir Adil'in hop bam bam.
Arkadaşlar hop.
Ve bam.
Arkadaşlar görüyorsunuzdur.
Bam. Şunu geberteceğim tekrar.
Arkadaşlar
Geber. Geber geber. Kendi takım arkadaşımı öldürüyorum. Ve çok zevkli. <laughs>
kanka.
Aa, oha ne yapıyorsun? Bak bak şurada. Bak.
Kanka bir saniye.
Oha biri dokuz.
Tutabilirim.
Sen sen öl.
Aa yük. Adam yükünü. Ha, nerede benim yüküm?
Görüyorsunuz ki.
Aa ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Hemen buraya giriyorum.
Va. Alan daralana kadar beklerim.
Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu.
Aa ne yapıyorsun? Bak dur.
Arkadaşlar internet biraz sıkıntılı olabilir.
Gel oğlum. Gel gel. Gel gel gel. Tek yersin böyle. Ama bak. Bak vurmak istemiyorum. Lütfen.
Evet arkadaşlar videoyu yayınlıyorum. Şimdi ayarlarını yapıyorum.
Hoppa.
Arkadaşlar neredeydi bu şey ya?
Bilmem neredeydi.
Evet.
Lan.
Arkadaşlar
Tamam. Helal. Senin arka... Oğlum bak var ya. Pislik. Ver.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz sessizlik oldu.
Burada değildi ki o.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Olmuyor.
Arkadaşlar internette sıkıntı çıkmış. Evet. Nasıl arkadaşlar?
Bunu seçiyor. Tekrar oynuyor. Kendi... Aa sence. Seni de öldürmeyi severim. Şaka sevmem. Ama yine de güzel karakter. Ben öldüremedim.
Arkadaşlar
Ha git lan. Git oğlum.
bu video
Git.
videoyu yayınlamayacağım. Hayır.
Evet. Let's come on baby. Hoppa. Oldu. Neden bu kadar kolay? Bak. Takım arkadaşımız ezik. O yüzden ve tabii ki vuramıyorum ona. Çünkü olmadı. İnşallah olmuştur.
Çok komik bir şey gördüm.
Ne gidiyorsun?
Tayfun dayı geliyor bak. Şuraya bak ya. Komiğe bak. Bak bak. Mimler Tayfun dayı izleyelim. Çekme. Ya.
Hı, bir saniye bekle. Bir de şuna bak. Bunda da aynısını söylüyor ama daha komik.
Tamam. Aa vurdum. Hayır. Evet. Allah. Gel lan gel. Oğlum adam sen gel. Ana vurdum. Pislik.
Destek misin?
Sen neden okulun şeylerini? O ne? Ma
Bak nasıl fırlıyor.
Oğlum ayıp lan.
Bak nasıl fırlıyorum. Bir, iki, üç. Şimdi dayı gir ikisinin dibine. <laughs> Ya ne çekiyor?
Ay korkak.
O zamanlar küçüktü.
Ben orada olsaydım var ya piranalarla savaşırdım. O kadar erkeksin.
Caner.
Hoppam bitti. Öldün çık.
Bu ne? Bir bakalım. Videoya bakalım. Her şeyi yüklüyorum.
Sen öl çık.
Her şeyi yüklüyorum ha. Bir sürü video yüklüyorum. Saçma.
Neyse. Kaç dakika?
Nasıllar bakayım.
Tipsiz. Tipsiz. Yani öylesin. Aa, Allah.
Bir video daha yüklüyorum. Benim en küçük videomu.
Atarsam orada.
Peki de yüklüyoruz. Biz YouTuber'ız.
Sapık mısın? Hey!
Almıyorum.
Daryl geldi. Nazarı. Derviş. Bam. Bam. Hop. Za. Git sen. Git. Geber. Orada kalsın. Orada kal, evde kal.
Adam geliyorum lan dedim. Ve geldi gerçekten. Aa, ne yapıyorsun? Mobizen ekran kaydı. Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Yanımızda Ömer var, Brawl Stars var. Ömer arkadaşım küfür etme. Atacağım seni ama. Küfür sevmiyoruz arkadaşlar tabii ki de. Yanımızda Emir Adil var.
Tek hesaplaşma.
Tek hesaplaşmayı açıyoruz.
Ve ben de.
Şimdi yarışmamız çok basit olacak. Yanımıza birisini daha davet edelim mi arkadaşlar?
Hayır.
Tabii ki de edelim.
Hayır.
Adı Yiğit Efe. Bu maçtan sonra Yiğit Efe'yi kanalımıza davet ediyoruz.
<laughs>
Kanka yardım et. Leon'u Leon'u alalım.
Neden? Leon mu?
Aldım Leon'u. Aldım Leon. Kaçma Leon. Ya ama Jackie ve Leon saldırmazsın. Evet arkadaşlar.
Aa! Kesin nişancılarını.
Emir Adil'i izliyoruz. Ben hemen arıyorum. Siz gel.
Aa!
Emir Adil arayacak arkadaşlar. Ses belki gelmeyebilir size.
Neden? Biraz.
Evet arkadaşlar, hemen arıyorum ben. Ses size gelmeyebilir.
Hoppa.
Bakın arkadaşlar. Hemen numarasını indirdim. Hemen arıyorum arkadaşımızı. Sesini de açalım. Ses geliyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, arıyoruz.
Bye bye. Video kayıtta. Ha. Kayıttaymış.
Evet arkadaşlar. Daha ses açmıyor.
Brrrr, bu.
Hemen kapatıyoruz.
Olmadı.
Rahatsız etmiyoruz onu.
Ve
Diğer yarışmacımıza geçelim.
ya oğlum. Bak. Bak yapma. Oğlum bak yapmasana.
Evet arkadaşlar.
Bak. Bak hala vuruyor ya.
Arkadaşlar olmuyor demek ki.
Bak. Oğlum keskin nişancılarını.
Arkadaşlar o zaman diğer oyuncumuza geçelim.
Ya tövbe. Lan gel. Lan bak. Bak vurdum ya. Ay sıkıştım.
Hemen aradık arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Açmazsa Tabii ki arkadaşlar müsait değiller. Sıkıntıya sokmuyoruz. Yorumlara yazın numaralarınızı.
Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar.
Yükleyelim ve arayalım sizi.
Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz.
Arkadaşımın videosu bitti.
Hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın ve bay bay.